Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu TikTok'ta videonuzun üzerine nasıl yazı yazabilirsiniz? Videonuza nasıl yazı ekleyebilirsiniz? Bunu anlatacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi bu işlemler için ben direkt TikTok'a giriş yapıyorum. Videolar oynamaya başlamadan hemen ortadan artıya bastım. Ve şimdi daha önce çekmiş olduğum kısa bir videoyu galeriden seçeceğim. Sağ tarafta yükle butonu var. Ve buradan galeriden gözüken videolar içerisinden 4 saniyelik kısa bir video sağ üstte seçin diyor. Bu videoyu seçtim ve sonra tekrar sonraki diyorum. Şimdi buradan videoyu isterseniz bu kırmızı bantı sağa sola çekerek videonun sadece seçtiğiniz kısmını, yani bu kırmızı aralıkta kalan kısmını TikTok'a yüklemek için seçebilirsiniz. Ben tamamını seçeceğim. Bunun haricinde eğer videoyu hızlandırmak isterseniz de şuradaki saat işaretine tıklayarak 1x, 2x, 3x bazında hızlandırabiliyorsunuz. Ben böyle bir ayar yapmayacağım. Direkt sonraki diyorum. Ve şimdi burada yazı eklemek için alt tarafta AA yazan metin bölümüne geldim. Buraya hemen merhaba YouTube yazıyorum. Ve ardından şu sol taraftaki A'ya dokunarak şöyle popüler bir şekilde kullanılan yazı fontunu hazırlamış oldum. Bu yazı fontunu hazırladıktan sonra üstüne bastığınızda bir defa dokunmanız yeterli. Süreyi ayarla şeklinde bir bölüm çıkıyor. Burada isterseniz yazı sadece ekranda atıyorum şu kısımda kalsın, şu kırmızı aralıkta kalsın derseniz checkbox'ı onayladıktan sonra gördüğünüz gibi video içinde bu yazı çıktı ve kayboldu. Ya da videonun tamamında da bunu kullanabiliyorsunuz yazıyı. Ayrıca tekrar düzenlemek isterseniz de düzenle diyerek yazıda değişiklik yapıyorsunuz ve bunun akabinde de sonraki dedikten sonra videonuzu açıklamasıyla birlikte paylaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece kolay TikTok'ta videoya yazı eklemek. Dilim döndüğünce bunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.